Skoda'nın dünya çapında en çok satan modeli Octavia sonunda 4. nesline kavuştu. Bakalım Türkiye'ye platform kardeşleri Audi A3, Volkswagen Golf ve Seat Leon'dan biraz daha önce girebilen Skoda Octavia'nın ne gibi güzel özellikleri var. Makyaj ardından 3. neslinde kullanılan dörtlü far grubu herkes tarafından beğenilmeyen Octavia yeni neslinde daha sade bir duruşa kavuşmuş. İnce yapılı led farlar geniş bir ön panjurla birbirine bağlanmış ve kromajlı süslemelere sahip tamponda led sis farları kullanılmış. Yandan bakıldığında liftback hatlarını koruduğu görülebilen test aracımızda 18 inç çaplı jantlar bulunuyor. Tavanda görülen yüzgeç antense gövde renginden bağımsız olarak siyah renkte sunuluyor. Arkaya geçildiğinde led stopların bagaj kapağına doğru uzadığı görülebiliyor. Kilit açılıp kapanırken şık bir dans yapan stoplar arasında logo yerine Skoda yazısı bulunuyor. Köşelerine reflektörler yerleştirilen tampon egzoz çıkışını da gizlemiş. Bu arada arka cam sileceğinin artık sunulmadığını da belirtelim. Peki sizce hangi platform kardeşi daha şık? Volkswagen Golf mü, Seat Leon mu, Audi A3 mü yoksa Skoda Octavia mı? Skoda Octavia'nın segmentinde öne çıkan bir yanı varsa o da bagajı. Üstelik artık elektrikli olarak açabiliyorsunuz kendisini. Aa!
Ben 208 incelemesine devam ediyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz Şafak. Bagajımız 3 Şafak alabiliyor ama bir tanesi var bugün elimizde. Onun için böyle gösterdik. İsterseniz geçelim. Şimdi 600 litre hacimli bir bagajımız var. Teknik olarak bakarsanız Superb'den daha büyük, 5 litre daha büyük diyor Skoda bunun bagajına. Yalnız şöyle de bir parantez açıyor. Superb'de yedek lastik var diyor, bu araçta yok diyor. Bu araçta ise var yedek lastik. Zeminimizin altında standart ölçülerde bir lastiğimiz var. Gayet güzel bir donanım bu. Yalnız birincisi bagaj halımız pek kaliteli değil. Yani bayağı bir ince tasarlanmış. Artı her iki tarafta da eşiğimiz var. Hele tampon tarafındaki eşik bayağı bir derin. Diğer taraftaki eşik tabii ki arka koltuk sırtlıklarını asimetrik olarak yatırdığınızda karşınıza çıkıyor. Ve eğer bundan kurtulmak istiyorsanız 2021 yılı içerisinde satışa sunulacak olan kombiyi tercih edebilirsiniz. Station Wagon candır diyoruz. Bunun dışında bir sürü güzel özelliği var. Bundan sonra her şey artı neredeyse. Koltuklarda zaten bakıyorsunuz sırtlıkta ince uzun yükleri içeri sürebilmeniz için bir kapak yerleştirilmiş. Artı kanca, kanca karşılığı her tarafta var. 12 volt soketiniz var. Koltuklar hem kabinden ve katlanabiliyorlar hem de bagaj içerisinden katlanabiliyorlar. Çok güzel bir donanım bu. Aydınlatması çok güzel. İki tane LED aydınlatması var. Bu arada kancalar var dedim. İki tane katlanabilir kancanız var ve onlara torba sabitleyebiliyorsunuz. Çok güzel donanım. Çamurlukların arkasında iki tane göz var ve bu gözleri isterseniz bagaj hacmine katabiliyorsunuz kenarlarını dışarıya çıkarıp. Bu da çok güzel. Güzel olmayan bir şey var yalnız. Şimdi Pandizot. Gayet kaliteli bir pandizot. Hatta bagaj zemininden daha kaliteli bir malzemeden yapılmış. Çok sağlam. Üzerine bir sürü şey koyabilirsiniz. Ama eskiden hatırlıyor musunuz? Pandizotun altında bir file vardı. Üzerinde de katlanır bir perde. Artık yok bunlar maalesef. Bunlar üzdü. Ama şu üzmüyor valla. Bu arada pandizot pandizot dedik. Bu pandizotu maalesef bagaj zemininin altına gizleyemiyorsunuz. O bir. İkincisi, diğer Skoda araçlarında böyle cırt cırtlı sabitleyiciler vardı. Bunu da bulamadım. Çok üzüldüm. Saklama bölümleri konusunda da başarılı olan Octavia'da kullanılan büyük kapı içi ceplerin içleri kumaş kaplı olduğundan bu bölümler doluyken içlerinden tıkırtı gelmiyor. Üst kısmında ek bir cep bulunan torpido ortalama genişlikte ve soğutulabiliyor. Sürücünün sol dizinin önündeki büyük cep ve tavanda yer alan gözlük kabı da pratik. İleri geri kaydırılıp açısı ayarlanabilen ön kol dayanağının altında makul büyüklükte bir depolama bölümü sunulurken bunun önünde panjur kapaklı bir çift bardaklıkla kapaksız bir göz yer alıyor. Orta konsolun altında yer alan büyük boşlukta temassız şarj istasyonu ve bir çift USB-C girişi var. Ön kapılar açıldıklarında da şemsiyelikler ortaya çıkıyor. Ön koltuk sırtlıklarında sunulan standart ceplerin önünde telefon içinde bir bölüm bulunduran Octavia'nın arkada barındırdığı bardaklıklar katlanabilir kol dayanağına gizlenmiş. Her Skoda modelinde olduğu gibi Octavia'da da bol bol akıllı çözüm bulunuyor. Bunların başlıcaları cam suyunu doldurmanızı kolaylaştıran ağız, ön kapı ceplerinde yer alan şemsiyelikler, ön bardaklıkların altında sunulan ve şişeleri tek elle açabilmenizi sağlayan lastik çıkıntılar, A sütununda yer alan kart tutacağı, depo kapağında yer alan ve hem buz kazıyıcı hem büyüteç hem de lastik diş derinliğini ölçmeye yarayan parça ile kapılar açıldığında sizlere kırmızı rengiyle uyarı verebilen ambiyans aydınlatması olarak sayılabilir. Isıtmalı, elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğunda kolayca rahat edebildiğim Octavia'nın yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi sayesinde ideal sürüş pozisyonu kolayca bulunuyor. Açık renkli tavan döşemesi güzel olsa da krem renkli döşeme ve plastiklerin açılır tavanla birlikte bu kısmı daha da ferahlatacağı bir gerçek. Arka kısımda ise bizleri bir sürpriz bekliyor. Diz ve baş mesafesi yine başarılı olan Octavia burada giderek büyüyen rakipleriyle aranın kapandığını hissettiriyor. Genişliği 1,5 santim artmış olsa da iç mekanda sunulan omuz genişliği önde 4, arkada ise yaklaşık 7,5 santim azalan otomobil arkada oturanların kafalarını tavanın yan bölümüne yaklaştırmış. Bu bölümde katlanabilir kol dayanağı, havalandırma kanalları, küçük bir kapaklı cep ve sıcaklık kumandası sunulması güzel düşünülmüş detaylar. Şaft tüneli ise yüksek yapısıyla geçişi biraz zorlaştırıyor.
Yeni nesil Octavia'nın dış mekanı ne kadar ağırbaşlı bir tasarıma sahipse içi de o kadar genç. Hakikaten bakıyorsunuz şuraya, dijital gösterge panelimiz sonunda gelmiş. Kocaman bir dokunmatik ekranımız var ve el hareketlerini de algılıyor. Bu çok güzel bir şey. İki kollu bir direksiyon simidimiz var ve normalde sevmem iki kollu simitleri ama gerçekten çok şık duruyor. Hani düğmeleri çok premium duruyor. Artı yani göbeğini aşağıya doğru uzatmışlar. Altını da yukarıya doğru uzatmışlar ve hemen arayı kesmişler. Onun için zaten 3 kolluymuş gibi duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Hoşuma gitmeyen şeylerden bir tanesi yalnız şu farları açıp kapamaya yarayan o yuvarlak zımbırtıyı artık bir düğmeyle değiştirmişler. Ben bunu sevmedim. Böyle düğmeye basmak istemiyorum orada. Eskiyi geri getir Skoda. Onun dışında burası simsiyah görüyorsunuz. Evet, benim çok sevdiğim bir şey değil ama durum çok da kötü değil. Neden? Çünkü kokpit zaten yani öyle üzerinize üzerinize gelmiyor. Zaten gelebilecek bir şey yok. Şurada mesela düğmeleriniz var ki bu düğmeler de hani tamam en azından fiziksel düğme okey diyorum ama yani çok kaliteli değiller. Çok kaliteli hissettirmiyorlar, onu söyleyeyim. Vites konsolunda ne vites kolunuz var ne de el freni kolunuz. Dolayısıyla hiçbir şey yok burada üstünüze gelen. Artı burada trim parçaları gayet açık renkli, güzel ve burada kumaş kaplama var. Bayağı hoşuma giden bir tasarımı var Octavia'nın. Bravo diyorum kendilerine. Kaliteye gelirsek eskisinden bir tık daha iyi diyebiliriz. Yukarıda yine yumuşak plastikler var. Ön kapılarda da öyle. Ortaya kadar yumuşak plastikler var. Ondan sonra tutacağınız yerlerde sertlik başlıyor. Buradan aşağıya doğru sertlik var ve arka kapıların tamamında sert plastik kullanılmış. Onu da belirtelim. Onun dışında üretim kalitesi hoşuma gitti. Eskisinden kesinlikle daha iyi olan bir şey bu üretim kalitesi. Ama genel olarak ya iç mekanı hakikaten beğendim. Bir şu rengini açsak da böyle bir kirli sarı falan yapsak süper olur. Octavia'nın üst paketi olan Premium'da LED farlar, stoplar ve sis farları, 17 inç çaplı jantlar, ışık ve yağmur sensörleri, 10 inç ekranlı bilgi eğlence sistemi, dijital gösterge paneli, 8 hoparlörlü ses sistemi, çift bölgeli otomatik klima, elektrokrom iç ve sol dış ayna, hız sabitleme sistemi, anahtarsız giriş ve çalıştırma, ön ve arka park sensörü, bel desteği ayarlanabilen ön koltuklar ve arka koltuklarda katlanabilir kol dayanağıyla havalandırma çıkışları standart olarak sunuluyor. Octavia'nın en büyük yeniliklerinden olan 10 inç büyüklüğündeki dokunmatik ekran çok başarılı dokunma hassasiyeti ve işlemci hızına sahip. Grafikleri de kolay anlaşılabilen sistemin bazı fonksiyonları altta yer alan fiziksel düğmelerden kumanda edilebiliyor. Ekranın hemen altına alınan ve parmağın sağa sola kaydırılmasıyla ses seviyesini kumanda edebilen bölümse çok kullanışlı.
Üst bölümde çok seçenekli favoriler listesi bulunan sistem üzerinden ambiyans ışıklandırması, yol bilgisayarı detayları, telefon ve ses sistemi ayarları yapılabiliyor. Radyo istasyonlarını logolarıyla gösterebilen ünitenin 8 hoparlörlü ses sistemi de standart sunulan bir ünite için başarılı sayılabilir. Elin yaklaşmasını anlayan sensörlerle donatılmış olan sistemin Bluetooth bağlantısı kolay ve çabuk bir şekilde yapılabilirken Apple CarPlay, Android Auto ve MirrorLink gibi telefon bağlama sistemlerinin desteklenmesi olumlu. Koltuk ısıtması ve havalandırma özelliklerini de kontrol eden ekranın akıllı havalandırma bölümünde elleri ve ayakları çabuk ısıtmak için özel düğmeler yer alıyor. Dijital gösterge tablosuyla donatılan Octavia'da bu bölüm farklı biçimlerde yansıtılabiliyor. Değişik arka plan renkleri bulunan ekranın iki yanında yer alan motor sıcaklığı ve yakıt seviyesi göstergeleri sabit kalıyor. Buradan takip edilebilen yol bilgisayarında Volkswagen grubu otomobillerin genelinde sunulan ve yağ sıcaklığından sürüş yardımcılarına kadar uzanan zengin bilgiler takip edilebiliyor. Üstelik hız ve devir göstergelerinin iç kısımlarında görülen bu verilerin yerleri ve sunulan bilgiler de değiştirilebiliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Skoda Octavia kesinlikle konfor için ayarlanmış bir otomobil. Süspansiyonundan zaten hemencecik anlıyorsunuz. Böyle yola çıkıyorsunuz. Aa diyorsunuz, büyük bir kasisten geçip ha diyorsunuz, süspansiyon gayet güzel, gayet yumuşak demiyorsunuz. Orta sertlikte, orta sertlikten belki biraz daha yumuşak. Ama kesinlikle konfor ayarlı olduğunu söyleyebilirim. Yalnız konforun tamamını istiyorsanız kesinlikle 18 inç çaplı jantlara terfi etmeyin. Bu araçta 18'ler var. Tamam, güzel görünüyorlar ama standart jantlarda kalın. Daha konforlu hissedeceksiniz kendinizi. Özellikle de böyle küçük kasislerden ya da küçük çukurlardan geçerken. Konforlu olan bir diğer şey pedallar. Uzun zamandır bir binek araçta bu kadar uzun ve yumuşak pedallar görmemiştim. Benim için bir sürpriz oldu. İlginç bir sürpriz oldu. Ama yani benim çok hoşuma gitmiyor ama alışırsanız eğer gayet güzel. Yani ben mesela 3 gündür kullanıyorum. Alıştım. Yani böyle kullanımı sevenler gayet mutlu olacaklardır. Ha, bu demek değildir ki işte gaza bastınız mı yürümüyor, frene bastınız mı durmuyor. Kesinlikle değil. Zaten bunun temelleri biliyorsunuz Audi A3'te de kullanılıyor. Böyle bir şey kabul edilemez tabii ki. Ama alışmanız lazım pedalların uzunluğuna. Konforlu bir diğer şey de direksiyon sistemi ve ya bu simidi 50 kere söyledim ama yine söyleyeceğim, iki kollu ama çok güzel ya. Şu kolların göbekle birleştiği yerde boşluklar var. Çok hoşuma gidiyor. Neyse, yumuşak bir direksiyon sistemi var ama çok yumuşak değil. İlginç yani, ben daha yumuşak olmasını beklerdim konfor ağırlıklı bir araçta. Ama o kadar da yumuşak değil ama yani çok hisli de olduğunu söyleyemeyeceğim. Sportif hisler vermiyor size. Yani ne süspansiyondan ne de direksiyon sisteminden öyle bir his alabiliyorsunuz. Bunu belirteyim.
Aracın konfor odaklı yeniliklerinden bir tanesi de 48 volt hafif hibrit sistem. Aslında daha az yakıt tüketmesi için tabii ki araca eklenmiş bir şey ama aynı zamanda konfor da sağlıyor. Neden? Şimdi bakıyorsunuz 1 litre hacimli 3 silindirli turbo motor aynen devam ediyor. Geçen nesilde de vardı zaten. Üstelik 5 beygir daha az güç üretebiliyor. Diyorsunuz nerede bunun yararı? Yararı şöyle, start stop fonksiyonunu süresini uzatmaya yarıyor. Böyle ışıklara geliyorsunuz mesela, frene basıyorsunuz, böyle 5 ile 6 ile falan giderken zaten araç durmuş oluyor. Eskiden böyle bir şey yoktu. Tam durmanız gerekiyordu. Şimdi daha durmadan da motor durmuş olabiliyor. Artı coasting fonksiyonu inanılmaz güzel bir hale getirilmiş. Eskiden de vardı zaten bu fonksiyon. Hatta 1.5 TSI'larda da bulunuyor. İşte ayağınızı gazdan çekiyorsunuz. Belli bir süretin üzerindeyseniz zaten pıt diye gazı kesiyor. Motoru kapatıyor, böyle sıfır oluyor devirleriniz. Ateşleme kesiliyor ve kaymaya devam ediyorsunuz. Ama yani şu anki kayma inanılmaz bir kayma. Yani bırakıyorsunuz gazı, 70 gidiyorum mesela. Hafif yokuş çıkmama rağmen yavaşlamıyor araç. Çok ilginç bir şey yani. İşte böyle böyle yakıt tasarrufu sağlatabiliyor size hafif hibrit sistem. Artı işte start stop fonksiyonunu çok güzel bir hale getirmiş. Hiçbir şekilde araç sarsılmadan motor duruyor da başlıyor da. Çok güzel. Koltuklar gayet rahat bu arada, onu söyleyeyim. Oturma alanları bayağı bir geniş. Bu araçta tabii bir sürü opsiyon var. Bunlardan bir tanesi yarı deri koltuklar bu araçta var. Ön koltuklarda ısıtma sistemi var. Artı benim koltuğumda hafıza ve elektrikli kumanda olanakları da sunuluyor tabii. Bunlar koltukları gayet güzel yapıyor ama asıl yan destekleri güzel. Yani sportif değil dedim aracı ama <laughs> yan destekleri güzel koltukların. Artı bu arada yol tutuşu da hiç fena değil. Yani zorladığınızda hafif yatıyor, önden kaymaya başlıyor. Gayet güzel kurtarabiliyorsunuz hafif frenlemeyle. Bu sefer arkasını bırakıyor ve ESP devreye giriyor zaten. Evet, konfor konfor dedik. Sizi konfora yönelten şeylerden bir tanesi de motorunuz. Çünkü yani araç eskisinden 100 kilogram daha ağır. Tabii hafif hibrit sistem falan geldiğinde böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Neyse ki daha aerodinamik. Onun için maksimum sürati yükselmiş ama 0-100'ü ve diğer hızlanmaları bayağı bir aşağıya çekilmiş. Bu ağırlıkla tabii ne yapsın? Bir de daha önce de belirttiğim gibi 5 beygir daha az güç üretiyor. Onun için performans istiyorsanız doğrudan 1.5 tercih edin. 25 bin lira civarında bir ekstra ücret istiyorlar onun için. Ama bence değer. Biraz da DSG'den bahsedelim isterseniz. 7 ileri vitesli tanıdığınız, bildiğiniz DSG. Yalnız bu hafif hibrit sistemle çok güzel kaynaşmışlar. Onu söyleyeyim. Özellikle trafikte çok daha az sarsıntılı birinci, ikinci vitesten ilerleyebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Güzel olmayan özellikse bu. Yani tamam şık görünüyor falan ama vites kolunu ben tercih ediyorum. Şu anda şanzımanla vites değiştirici arasında bir bağlantı bulunmuyor. Yani bilmiyorum, tabii gelecek böyle olacak ama şimdi ilk nesil olduğu için biraz geç cevap veriyor buradaki kumandaya şanzıman. Özellikle böyle manevralar yaparken fark ediyorsunuz. Yani biraz daha hızlı olsa da daha hızlı yapsam şu manevrayı diyorsunuz. Onun için Bir nesil sonrasını beklemek lazım. Ama bunun tabii avantajı da var. Buradan vites değiştiremediğiniz için direksiyon arkasındaki kulakçıklar standart oluyor. Direksiyon arkasındaki kulakçıklar demişken şanzımanın gayet güzel cevap verdiğini söyleyebilirim bunlara. İlginç bir şekilde vites küçültmeyi daha hızlı bir şekilde yapıyor şanzıman. Herhalde diyor bunun güce ihtiyacı var, hemen vereyim. <laughs> Gerçekten güzel bir şey. Vites yükseltmek için çok aceleci davranmıyor. İzolasyondan bahsedelim. Eski araçta olduğu gibi yeni nesilde de gayet güzel izolasyon. Lastik sesi izolasyonu çok hoşuma gitti yine. Ki kışın kullanıyoruz aracı. Şu anda 2 derece dışarısı. Kar lastikleri var tabii ki. Daha doğrusu kış lastikleri var. Yine de içeriye yani sıfır ses aldığını söyleyebilirim lastiklerden. Özellikle böyle 80-90 gidiyorsanız sıfır. Rüzgar sesi de yine eskiden olduğu gibi 115-120 km/saat civarında azar azar gelmeye başlıyor. Onun dışında motor sesi bağırtmadığınız sürece çok sessiz bir motor. Bağırtırsanız da 3 silindirli zaten biliyorsunuz, metalik bir ses çıkarıyor. Gayet sportif geliyor kulağınıza. Ama tabii bir yere gidemiyorsunuz, o da başka. Boyutlardan bahsedeyim. Araç eskisine göre 2 cm uzamış. Dolayısıyla hani park yeri bulmak çok da zorlaşmayacaktır. Artı bulduktan sonra da park etmek kolay. Önde arkada park sensörleriniz var. Artı geri görüş kameranız da bulunuyor. Ekstra ücret karşılığında 360 derece kamera da alabiliyorsunuz. Onun için bir sorun yok. Ha, bu arada aracımızda park yardımcısı da bulunuyor. O da güzel. Dolayısıyla park manevralarınız sıkıntılı olmayacak. Bu arada yüksek sayılabilecek oturma pozisyonu ve ince yapılı A sütunları sayesinde ön görüş sorunsuz olsa da kalın C sütunları, yatık bagaj kapağı camı ve küçük boyutlu aynalar arka görüşü biraz sınırlıyor. Neyse ki arka koltuk kafalıkları kullanılmadıklarında sırtlıklara gizlenebiliyor. Bu arada aracımızda sürüş modları bulunmuyor. Opsiyonel olarak alabiliyorsunuz tabii ama gerek yok diyorum. Çünkü zaten şanzımanın spor modu var. Bu arada şanzımanın spor modu var ama aracın konfor ağırlıklı olduğunu gösterircesine öyle spora geçtiğinizde 2-3 vites birden küçültmüyor. Böyle bir vites küçültüyor. İşte 7'de gidiyorsanız 6'ya çekiyor, o kadar. Yani siz bu işi bana bırakın diyor ve konforluyum ben kardeşim diyor. Artı zaten direksiyon arkasında kulakçıklar standart. Dolayısıyla hani sportif kullanmak istiyorsanız zaten kullanabilirsiniz. Zaten süspansiyon ayarı da yapamadığınıza göre bence bırakın. Hiç gerek yok yani sürüş moduna. 100 kilogram artan ağırlık ve gücü düşen motor insanı biraz korkutuyor olsa da iyileşen aerodinamik yapı ve 48 volt hibrit sistemin şehir içi performansı yakıt tüketimini kontrol altına almayı sağlıyor. Test boyunca 5 derecenin üzeri görülmeyen şartlarda bile Octavia bir önceki nesil aracın ortalamasını yakalamayı başardı.
Tamamı 7 ileri vitesli DSG ile satılan Octavia'ların giriş seçeneğinde test aracımızda da kullanılan motor bulunuyor. Elit donanım paketiyle 299.900 liradan başlayan fiyat premium paketlerde 315.000 liraya çıkıyor ki sunulan ek donanım düşünüldüğünde bu fark uygun. Bununla birlikte aracımızın uzun bir opsiyon listesi olduğunu da belirtelim. Bu kalemler arasında yer alan ön koltuk ısıtması 3500 lira, metalik gövde rengi 2530 lira, yarı deri döşeme 12.500 lira, elektrikli bagaj kapağı 6000 lira, matris led farlar, kayar sinyaller ve geri görüş kamerası 24.500 liraya sunuluyor. 4000'er liraya sunulan iki opsiyon 3 bölgeli klima ve kablosuz şarj istasyonu olarak belirtilirken 7500 liraya elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğu veya 18 inç çaplı jant alınabiliyor. Head-up display ile şerit değiştirme asistanı ve hafızalı yan aynalar ikilisinin her biri için de 10'ar bin lira isteniyor. İlginç şekilde Skoda Octavia'nın olumsuz yanları da premium markalardaki gibi düzeltilebiliyor. En azından çoğu. Mesela daha güçlü bir motor istiyorsunuz. Şahsen ben istiyorum bu araç için. 1.5 motoru önerebiliyorsunuz kendinize ve 25.000 lira ek ücretle alabiliyorsunuz. Donanım deseniz ekstra ücret karşılığında bir sürü donanım sunuluyor. Keza iç mekan mesela siyah olmasın sarı olsun diyorsanız onu da alabiliyorsunuz. Ama alamayacağınız bazı şeyler var. Mesela onlardan bir tanesi C segmentindeki rakipler artık iç mekan büyüklüğü konusunda yakalamaya başlamışlar Skoda'yı. Hala Skoda önde ama yakalamaya başlamışlar. Dikkat Skoda diyorum. Bir de şu opsiyon fiyatlarını bir göz gezdirmek lazım ya. Arkamdaki aracın üzerinde 92 bin liralık opsiyon var. C segmentinde Volkswagen'in altyapısını isteyip bir de iç mekan ve bagaj hacmi de geniş olsun diyorsanız Skoda Octavia sizin aracınız.